Anne! Anne! Ya anne seni arıyorum iki saattir. Niye aramıyorsun? Niye haber vermiyorsun? Öldüm meraktan ya.
Kalkar mısınız lütfen? Kocam gelecek şimdi.
A- anne.
Lütfen. Biz onunla hep burada buluşuyoruz da kalkar mısınız?
Klinik tedavi. Böyle iğneyle falan olacak iş değil bu.
Ha, e, borcumuz bir saniye. Tamam tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.